Fenerbahçe, iki bin yirmi üç yazında Göztepe'ye bir nokta iki milyon euro ödeyerek İrfan Can Eğribayat'ı kadrosuna katmıştı. bir nokta dokuz üç boyundaki eldivenle otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihine kadar mukabele yapıldı. yirmi yedi yaşındaki futbolcunun dalgalı bir performansı oldu. Devre arasında da takımdan ayrılması bekleniyor. Zarar E T M E Y E C E K L E R yönetim, minimum bonservis bedeli olarak kendi ödediği rakamı belirledi. Yani bir nokta iki milyon euro. Şu anda Legia Varşova ve Lech Poznan gibi takımların bu parayı ödemeye sıcak baktıkları öğrenildi. Ayrılığın çok kısa bir süre içinde resmi hale gelmesi bekleniyor. Kendisi seçecek Fenerbahçe yönetimi, kulüplerle anlaştıktan sonra kararı futbolcuya bırakacak. İrfan Can Eğribayat, nereyi isterse oraya gidecek. İrfan, sarı lacivertli formayla toplam elli üç karşılaşmaya çıktı, bütün kulvarlarda. elli bir gol yedi, yirmi mücadelede ise kalesini kapattı.